Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncumuz Güzeller Güzel Ayça Ayşin Turan'dan e, Instagram hesabında güzel paylaştığı fotolar geldi. Ben de bu fotoları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.